Fanzine özel ilk kuponunda yüz T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda yüz T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.
Flamengo ile adı geçiyor.
E, hemen ben götüreyim. Gerçekten. Vallahi ben götüreyim. Hemen desin ki ben Flamengo, yolda Flamengo oynuyor oynuyor götürürüm onu ben. Gerçekten. Beraber seninle Flamengo var değil mi öyle bir dans?
<laughs> Var var.
Var var.
Alex'e de söyler misin?
Alex'e de söylerim onu bir karşıla Flamengo, Brezilya'da samba mamba kral yaparım onu orada.
<laughs> Brezilya'da.
Yeter ki desin ki ben gidiyorum. Ben götüreceğim. Söz. Söz verdim.
Buradan sözü verdik. NutSpor'a hoş geldiniz. Fanzin Fenerbahçe'ye başladık. Serhat Akın'la her hafta olduğu gibi Fenerbahçe'yi konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine Fenerbahçe'de gündem yoğun ve karışık görünüyor.
Fena.
Bir ileri bir geri durumu <laughs> söz konusu Fenerbahçe'de.
Ya böyle iki falan, bir iki üç ileri gitsek ona razıyım.
Gene ona da <laughs>
Hani üç ileri falan olsa veya dört bir geri. Hep bir ileri bir geri. O olmuyor.
bir galibiyet bir kötü sonuç, bir galibiyet bir sonuç.
Kötü sonuç.
Ee, bakalım neler konuşacağız Fanzin'de. Önce hatırlatmamızı yapalım. Sponsorumuz Tuttur'da bu hafta Fanzin izleyicilerine özel ilk kupon bonusunu tam yüz liraya kadar çıkarttı. Fanzine özel kampanyadan yararlanmak için yorumdaki linkten üye olup kuponunuzu yapın ve yüz liraya kadar ilk kupon bonusunuzu kaçırmayın diyoruz. Hatırlatmamızı yaptıktan sonra Fenerbahçe'ye geçiyoruz. Abi Gaziantep deplasmanına giderken Trabzonspor puan kaybetmişti ve yani genel olarak hem taraftarlarda hem camiada e, puan farkını tek hanelere indirme e, motivasyonu söz konusuydu.
Hı.
E, sen bu motivasyonu oyuncu grubunda gördün mü sahada?
Vallahi kendim de gördüm. Sesim kısıldı maçta. Düşünsene evde tek başımayım, maç seyrediyorum, sesim kısıldı. Yani böyle oyuncular da acaba bizim gibi motive oluyor mudur diyorum yani. Dedim yani sana hani bir sahada da bulunduk. Taraftar kısmı gerçekten çok daha zor.
Çok daha zor değil mi?
Yani orada biz şimdi saha içindeyken taraftar bazen bize işte yuvalıyor veya işte atıyorum tepki gösteriyor. Biz ona anlam veremiyorduk sahadayken. Hani ne istiyorlar bizden işte elimizden hani kendimizce en iyisini yapmaya çalışıyorduk. Ama tabii taraftarı bazen memnun edemiyorsun. O, o kısmında şimdi, şimdi daha iyi anlıyorum.
Taraftar demek ki orada kendi kendini parçalıyor yani e, gol olsun diye kazanmak için.
Ya düşünsene ben, bende zaten hırs, hırs var böyle yani hırslı bir, bir, bir modelim ben. E şimdi düşünsene Trabzon arayı açmış. Ee, sen de Bu maçı kazansan, bu maçı kazansan sana, sana anlatayım mı? Yani farkı kapatırız, şampiyon oluruz. Konu o değil. Konu şu. Karşı takıma ben dedim ya şimdi ben Trabzonspor'um. Benim arkamda kimse yok. Ama arkamdan gelecek olan da hissettirmiyor.
Ben rahat rahat oynarım. Tabii.
Bunu hissettirmekti bu maç aslında. Yani bu maç
Yine puan farkı çoktu ama Fenerbahçe ben geliyorum diyebilirdi.
hissettirecek çünkü Trabzon Fenerbahçe'ye gelecek.
Evet.
Bak çok önemli.
İçeriye geliyor.
Şimdi bu maçı alsa Fenerbahçe bir tane beraberlik içeride dışarıda onu da alsa, yani mesela Trabzon beraber kaldı alsa Fenerbahçe Trabzon'a geliyor.
Fenerbahçe kazandı. yediye düşüyor.
Şimdi o maçı düşünebiliyor musun?
Fenerbahçe içeride kazandığı zaman dörde düşüyor o zaman.
<laughs> Bak düşün.
Bambaşka bir daha başlıyor yani her şey.
Şimdi ben Trabzonspor oyuncusuyum ve bu böyle bir maça çıkıyorum. Ama şimdi bir de Trabzonspor oyuncusuyum. Arada on iki puan fark var. Fenerbahçe'ye gidiyorum.
Yenilsen dokuz zaten.
Hiç önemli değil. Anladın mı istediğimi? Yani bunu hissettirmesi lazımdı Fenerbahçe. Şimdi çok fazla Pereira'yı konuşmak istemiyorum. Çünkü sezon başında ilk diyenlerden biziz yani.
Evet.
Bizi kandırıyor yani. Kan, güzel de kandırdı. Şimdi taraftar da artık tamamen sildi falan. O çok önemli değil. O beni ilgilendirmiyor. O bence kapandı.
O defter kapandı değil mi artık?
Ama o yönetimi, başkanı ilgilendirir. Ne dedim? Devam ederse bu sefer oklar baş, dönecek.
Başkana dönecek.
Başka kime? Bana mı? Bize mi dönsün?
<laughs> Yani bize dönmez herhalde.
Bize dönmez yani. O tarafa dönecek. E, şimdi düşünsene. E, yani böyle bir kadro kurmuşsun. Bir hocaya inanmışsın. Bak bu da iyi bir şey. Şimdi mesela sen başkansın, beni getirdin, bana inanıyorsun ve inandığını hissettiriyorsun. Aslında başkan bunu bunu aslında göstermek istiyor. Hoca değiştirmek istemiyor. Ama bu olmaz. Şimdi kredi nedir sence mesela? Mesela şimdi kredi. Ben seni aldım hoca olarak sana nasıl kredi sunuyorum veya senin...
Benim oynattığım oyunun gelecek vaat ediyor olması lazım.
Evet. Evet.
Ee, bir şampiyonluk oyunu oynuyorsam e, yönetim bana şunu söyleyebilir. Evet, kötü sonuçları aldık ama bu oyunun bir geleceği var. Fenerbahçe böyle oynamaya devam ederse bu sonuçları alır ve e, sonuna kadar gider.
Evet.
Mesela kredi budur benim için.
Mesela bu. E tamam diyelim ki seninle çok iyi bir hoca başkan ilişkimiz var. Arkadaş gibi de olduk. Ve ben de sana güveniyorum. Sen Pereira'sın. Şimdi geldin, işler istediğimiz gibi gitmedi. Başta çok iyi gitti. Kredi topladın.
Hı hı.
Değil mi? Sonra kötü gitti. E şimdi öyle bir noktaya geldi ki hoca tartışılmaya başladı. Doğru mu?
Evet.
Hani biraz geriye sarıyorum.
Evet.
Orada mesela başkana dedi ki hocayla devam edeceğiz. Şimdi ama öyle bir noktaya geliyorsun ki futbol, futbolun içinde olan şeyi anlatıyorum. Şimdi hoca çok iyiydi, çok seviliyordu.
Bir, bir tartışma noktası oldu. Dedi ki işte hoca gitsin mi gitmesin mi? Ben de başkan olarak çıktım, dedim ki Pereira kalsın. Şimdi bunu dedikten sonra hocanın kredisi sence ne kadar? Veya neye göre kredi işliyor?
Tabii neye göre? Soru o zaten, neye göre işliyor?
Şimdi, şimdi tamam diyor, e galatasaray maçını alıyor, kredisi artıyor.
Şimdi sonra bir tabii bize göre değişen bir şey olmadı zaten.
Başkana göre, bana göre değil. Olmaması lazım.
Lazım.
Yani Galatasaray maçını kazanıp sen Antep maçını kaybedersen Galatasaray hiç anlamı yok.
Ne anlamı kaldı?
Sen Galatasaray'a gidiyorsun, deplasmanda çok kritik yeniyorsun. E gidiyorsun belki de sezonun en kilit maçını Antep'e yeniliyorsun. E, o zaman bu kredi neye göre işliyor mesela? Şimdi başkan bu hocanın kredisini neye göre? Çok önemli. Mesela ben bunu çok hep merak etmişimdir.
Çok.
Hani o yüzden seninle bunu tartışmak istedim.
Tabii tabii.
Yani neye göre mesela? Bitmeyecek o zaman kredisi. Sezon sonuna kadar kalsın, problem yok.
Zaten benim anlamadığım nokta şu Serhat abi. Şimdi başkan yine oraya döneceğim. O çok kritik bir e, basın toplantısıydı çünkü Galatasaray maçından önce yaptığı, Fenerbahçe kulüp televizyonuna yaptığı açıklama başkanın.
Hı.
Yani başkan şunu söyledi. Hoca kaliteli oyuncuları bir arada kullanmak üzerine bir sistem geliştirmesi lazım. Ya bence bu hocaya yapılmış e, en büyük eleştiriydi.
Hı.
Yani bir kulüp yöneticisi e, ne oynaması gerektiğini aslında basın önünde e, başkana, hocaya söyledi.
Evet. Hı.
Ondan sonra işler yine eskisi gibi devam etmeye başlayınca e, bu sefer de gelen haberler şu yönde. Hani Fenerbahçe Pereira artık yollarını ayırdı. Bunu Pereira da biliyor e, ve ikinci devrede başı, takımın başına Pereira olmayacak. Bu artık çok yüksek sesle konuşulmaya başlandı.
Evet.
Hatta iddialar şu yönde, yani Slaven Bilic e, ismi geçiyor. Onun da şu, sözleşmesi üç Ocak'ta bittiği için üç Ocak'ı bekliyor Fenerbahçe deniyor.
Evet. Ya <clears throat> hep böyle e, ülkede bir ara bu yarışın içinde olan isimler geçiyor. Bak başarılı başarısız tartışılır. Ama bence değil ya. Yani Bilic de değil. Bilic de bu arada ben top toplarken Karlsruhe'de defans oynuyordu Slaven Bilic.
Yani oynuyordu evet o ligde.
Tabii tabii ben o zaman top topluyordum. Genç takımdaydım Karlsruhe'de. Tanışmışlığımız yok da hani e, seyrediyordum, takip ediyordum. İyi bir stoperdi. Ama yani böyle bak hoca kim olursa olsun artık bu saatten sonra hani ben zaten hiçbir zaman şu olsun bu olsun demedim.
Evet.
Sorduklarında dedim ki yani kritik, yani şöyle bir devrede gelecek en iyi bu krizin altına kalkabilecek down demiştim. Bu benim kendi düşüncem.
Evet, evet. O kısa vadeli bir çözümündü.
Kısa vadeli. Niye? Çünkü ben çalıştım. Çalıştım, yöntemi de biliyorum. Starlarla. E şimdi yani böyle bir takıma Bilic olur mu olmaz mı? E şimdi diyeceğiz ki gelsin görelim. E, o da olmadı.
O zaman ne, ne olacak?
E, olmaz ki yani. Şimdi başkan da artık bir yerde bu işi tamamen artık bir analiz etmesi lazım. Yani şimdi başkan çok hata yapıyor. Gerçekten ben de üzülüyorum. Yani şimdi diyoruz ki taraftarı topladı, megafon e, diyor ki neyle konuşacak, sesi duyulun. Ya bak yanlış.
O konu o değil ki tabii.
Konu o değil. İstiyorsa dünyanın en büyük megafonunu getirsin. O da değil konu. Konu yapılan Trabzon maçıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, Trabzon maçı dönüşü.
Gerek yok.
Ortada kaybedilmiş hiçbir şey yoktu yani.
Niye böyle? Hiçbir şey yok yani, anladın mı? Çok gereksiz hamleler. Ve bence bunu başkan kendi kararı almıyor. Gerçekten bak birileri yönlendiriyor ama başkan da şey yapıyor. Başkan da bence kimseyi satmıyor. Bak tanıdım tanıdım.
Evet, anladım ne demek istediğini abi.
Yani başkan kimseyi satmıyor. Yani beni bu yönlendirdi, bu hatayı veya Pereira'yı bu getirdi demiyor.
Demiyor.
Hepsini aslında göğüslüyor. Ama artık öyle bir şey oldu ki ne diyorlar artık? Bıçak dayandı artık yani.
Bıçak kemiğe dayandı, dayanmayı da geçti. Hatta o kemiği kesmek üzere artık yani.
Evet, çünkü böyle bir güzel kadrom var. Bak gerçekten ben o...
Şuna çok üzülüyor Fenerbahçe taraftarı Serhat abi. Yani şimdi e, bence, bilmiyorum katılıyor musun ama Mesut Özil'in fiziksel durumu şu anda e, hakikaten çok üst seviyede.
Evet.
Çünkü o attığı golü hatırlayacak olursak topun üzerinden atlaması, sonra yüzde yüz bir deparla yine e, savunma arkasında koşuyla o vuruşu yapıp bitirmesi.
Evet.
Hatırlayalım ilk dönemini Mesut Özil'in. Kafası önde, vücut gitmiyordu, ayakları taşımıyordu o vücudun çünkü çok hazırlıksız e, gelmişti.
Evet.
E, Fenerbahçe taraftarı onun keyfini e, dahi şu anda yaşayamıyor. Yani Mesut Özil gibi bir oyuncunun bu takımda varlığının keyfini yaşayamıyor.
Evet. Yaşayamıyor. Ve taraftar da artık şey olmuş. Yani ben de bakıyorum, takip ediyorum orada burada yorumları. Şimdi taraftar diyor ki karşı karşıya e, a, tabii ki atacak diyor.
<laughs> Yani
O yani o mu da geldi, anladın mı? Mesela şimdi Serdar Dursun'u konuşuyoruz. E, Serhat Akın Serdar Dursun'a e, laf söyledi, adam üç tane attı. Ya ben laf söyledim derken ben Serdar Dursun'u tanımıyorum ki.
yani bir hiçbir geçmişi de yok.
Evet veya işte Serdar Dursun çok kötü topçu veya işte gitsin, öyle bir şey beni ilgilendirmez ki.
<laughs>
Ben kendi gördüğümü söylüyorum. Yani bu, bu, bu kulüp, bu camia Hooijdonk'lar, Kenneth Anderson'lar, Van Persie'ler, Anelka'lar gör, görmüş değil mi?
Anelka'lar gördü.
Yine görsün anlamında söylemiyorum. Ama şimdi baktığımızda başkanın göreve geldiğinden bugüne bir elle tutulur belki Muriç var.
Belki. Aynen öyle. Yani
Yani Muriç de şöyle, Muriç de on beş tane mi atıyor? Ona yirmi tane, yirmi beş tane attıracak hoca getirmiyor.
aynen öyle.
Böyle bir sıkıntı var, anladın mı? Benim asıl anlatmak istediğim bu. Yoksa benim olayım Serdar Dursun, Muriç değil yani.
İsimler değil yani.
Şimdi sen Serdar Dursun'u getirmişsin. E onu oynatacak, ondan yararlanabilecek bir hocan yok ki.
Belki şu anda Karim Benzema Fenerbahçe'nin forveti olsa e, yani yüzde yüz fayda sağlayamazsın gibi geliyor bana bu hocayla.
Bu yararlanamaz. Bu hocayla. De, de, bak çok önemli. Ama bu hocayı belki sen al e, X bir takıma koy. Tam istediği kadroyla belki çok başarılı olur.
Olacak.
Anladın mı? Bizim olayımız Pereira değil. Pereira'nın Fenerbahçe'deki oynattığı sistem, elindeki kadro uymuyor.
Bu oyun.
Asıl anlatmak istediğimiz bizim buydu.
Aynen öyle.
En başında, yani sezonun başında geldiğinde bunu anlatmıştık.
Aynen öyle.
Caner olayını söyledik.
Evet.
Ozan Tufan olayını söyledik.
Evet.
Benim on, onlar benim arkadaşım değil ki.
Aynen öyle değil.
Ya ben Caner'i de tanımıyorum. Ve hatta hani bir şey de söyleyeyim. Bana Caner dışarıdan çok antipatik geliyor. Ama futbolcu yani, anladın mı?
Ya iyi futbolcu.
Ben bunu hiçbir zaman burada söylemedim. İlk defa burada söylüyorum. Yani dışarıdan baktığında bana böyle antipatik geliyor. Ama Allah vermiş sol ayağı. Oynuyor yani.
İnanılmaz oynuyor.
İnanılmaz oynuyor. E, Ozan Tufan bu sistemde oynamaz mıydı? Gustavo'dan ondan bundan daha iyi oynamaz mıydı?
Müthiş bir sekiz numara. Evet, Premier Lig'de şu an belki oynayamam ama bu lig için e, formda olduğu zaman neler yapabileceğini de çok net gösterdi Ozan Tufan.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki Pereira kinci bir insan olmasaydı veya kafasına takan, şimdi bak bu tarz hocalar var. Şimdi ben hocayım, seni kafama taktım ya, gittin.
Bu ne yaparsam yapayım
Bir, bak ne yaparsın ya, her maç beş tane at, yine bir yerde seni yap. Pelkas gibi. Şimdi Pelkas rotasyonda mı? Nerede bu Pelkas?
rotasyonda falan değil. Pelkas kesik yedi yani.
Kesik yedi değil mi? Şimdi böyle bir şey Fenerbahçe'de olmaz abi. Ben de oynadım. beş sene oynadım. Ben kesik yedim mi? Yedim. Sana anlattım değil mi?
Evet.
Şampiyonluk maçında bir tane kupa maçında kaybetti.
Evet. Evet. Evet.
Ama benim kesik dediğimiz o değil.
Değil tabii canım.
Yani
Ya o taktik, o maça göre bir taktik yapmış olabilir bir hoca.
Mustafa Denizli yaptı. Beni en iyi zamanında içeride Galatasaray maçında Ali Güneş'i ben oynamam lazımdı.
Forvet arkası oynadı.
Ben oynayacaktım.
Evet, evet, evet.
Oynatmadı beni. Ben bunu ama kesik olarak algılamıyordum.
Tabii ki. Bir maçlık bir strateji olabilir.
Bir dahaki bir dahaki maç oynayacağım ve ikinci ondan sonraki maç oynayacağım diye kendimi hazırlıyordum mental olarak. Şimdi sence Pelkas
Ben söyleyeyim yani Pelkas'la ilgili e, şunu söyleyeyim.
evet
E, şu anda e, hakikaten psikolojik olarak çok kötü durumda Dimitris Pelkas.
bitik yani psikolojisi.
E, bu arada antrenmanlarda da gayet iyi bir performansı var yani Pelkas'ın.
Evet. E var ama düşünsene Pelkas'ın geçen senenin çok önemli oyuncularından bir tanesisin. Taraftar da seni seviyor.
Oynayamaya oynamaya köreliyorsun bu sefer. Ya bu sefer taraftar da şunu söylüyor.
Na, na, nasıl motive olacaksın ki? Nasıl motive olabilirsin yani?
Sert abi şimdi şuna döndü iş. E, şimdi son Eintracht Frankfurt maçında oynadı e, Dimitris Pelkas.
Hı?
E, çok da iyi bir oyun oynayamadı. Yani çünkü çok uzun zamandır oynamıyordu.
Evet.
Taraftar da bu sefer şey diyor yani al işte oynattı, e, oynayamıyor. Pelkas da kötü noktasına geldi. Ama bunu Mesut için de söylüyordu taraftar.
Da, her iki her, iki, her, her oyuncu söyledi, bu psikoloji şey yarattı.
Her oyuncu için söylüyordu.
Yani Pereira, Pereira öyle bir duruma getirildi ki bu ülkede en başında. Yani görsen artık Pep Guardiola, Klopp bundan üstü modunda.
Evet, öyle gibi göründü.
Bunu taraftar yaptı veya işte o anki sosyal medya. Şimdi bence benim kendi, yani net bilgi demeyeyim de benim kendi şeyim var. Ya başkanın veya başkanın hani e, idare ettiği bir ekibi var. Sosyal medya ekibi kesin var.
Hı hı, var zaten.
Var, tamam mı? Ki sosyal medyayla yakın ilgilenen. Aziz Yıldırım gibi değil.
Değil değil.
Bizim dönemimizde de zaten çok çok yoktu sosyal medya ama başkanın çok yakından ilgilendiği, her şeyi takip ettiği, belki bizim bu konuşmalarımızın da gittiği bir ekibi var.
Zaten o kadar yok.
Aynı zamanda ama bence böyle bir sosyal medya yönetiliyormuş gibi geliyor Fenerbahçe tarafından. Gerçekten yani Pereira bence böyle
Bu şekilde e, yukarıya çekildi.
sezon başı. Bak bu çok yanlış biliyor musun? Çok tehlikeli bir şey. Bu iyi de olabilir ama kötü olduğunda da felakete dönüşür.
Ama doğruyu görmenizi engeller bence.
Felakete dönüşür. Şu an felaket yani. Şu an düşünsene. Taraftar şu an Herkese sallıyor.
Evet.
Doğal olarak yani düşünsene.
Evet. Sonuçlara bakıyor, oyuna bakıyor.
Ben şimdi eski bir futbolcu olmasam ben de saldıracak yer ararım şu an. Fenerbahçe olarak. Yani düşünsene rakip takım sa- sa- sana dalga geçiyor demeyeyim de diyor ki yani Fenerbahçe'nin haline üzülüyorum diyor.
Evet.
Haklılar biliyor musun? Yani böyle bir kadro var elinde. Ya bu kadroyu ben söylüyorum yani ben gerçekten çalıştım milli takımda. Fatih Terim'e ver. Açık ara şu an. Trabzon hocasına Abdullah Avcı'ya ver.
Abdullah Avcı'ya.
Şov yapar. Sergen'e ver. Şov yapar ya. Bu kadroyla düşünsene.
Çok rahat, oynaması çok rahat bir kadro yani.
Gerçekten çok rahat yani bu. Yani ben düşünüyorum. Gerçekten böyle çıksak hiç lisansa lisansa da gerek yok. İki sokakta iki soru sorsak, iki tane adam seçsek senle bu takımı yönetir biliyor musun?
Kadroyu yazar yani.
Bak şampiyon olur olmaz demiyorum ama keyif verdirir ya.
Ya bu puandan daha fazla alabilir diyorsun.
Alır yani Pereira'yı çıkar, komple çıkar. Hiç hoca alma. Bu takımı koy. Takıma da başkan desin ki dürüst olun. Kim kendini iyi hissediyorsa oynayacak. Sadece bunu söylesin bu takım daha fazla puan toplar. İddia ediyorum bak. Yani bunu iddia ediyorum. Herkeste de bunun iddiasına girerim. İddiayı sevmeyen bir insanım.
Hı hı.
Ama girerim yani böyle bir kadro var.
Görüntü o yönde.
Ben mesela İrfan Can'ın diyeceğim ki ben bugün dinleneyim. Benim yerime bugün Pelkas oynasın. Dürüst, sadece dürüst aslında. Bu takım daha fazla puan toplar bu ligde. Çok enteresan yani bu, bu takım Premier Lig'de oynamıyor.
<laughs> Hakikaten. İşte evet, öyle bir durum var.
Yani UEFA Kupası'na bakıyorum. Şimdi Galatasaray Marsilyalı, işte Laziolu değil mi?
Evet. Moskovalı.
Gruptan çıkıyor, Moskovalı. Namağlup çıkıyor. Büyük bir başarı. E sen çıkamadığın gruba bak. Bana diyorsun ki Frankfurt Bayern Münih yenmiş. Yani böyle bir hocam var. Bunu duyan başkan çıldırması lazım.
Az.
Bak ben başkan olsam hocayı çekerim.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun arkadaşım? Bayern Münih yenmiş. Ne demek yani? Bayern Münih yendiyse biz bunları yenemeyeceğiz mi anlamına geliyor bu? Biz Fenerbahçe'yiz ya. Bizim, bizim de bir büyüklüğümüz var.
O zaman o anlama geliyor. Gerçekten o anlama geliyor yani.
O anlama geliyor yani. Diyor ki biz bu Eintracht Bayern Münih yenmiş.
Biz nereye yeniyoruz yani?
Biz biz nereye yeniyoruz modunda bu, bu adam.
<laughs>
Böyle bir düşüncede bir hoca oyuncuya bu yansırsa, şimdi düşünsene.
Zaten geçmiş olsun o zaman.
Evet sen benim hocamsın. Diyorsun ki bu Eintracht, ben diyeceğim ki bu nasıl hoca ya? Bu hocanın hiçbir vizyonu yok ki. E ben o zaman salayım da oyuncu der bunu ya. Futbolcu bak tehlikeli bir iş bu. Gerçekten.
Çünkü açıklamaları çok iyi anlayan bir e, insan topluluğu futbolcular, oyuncular.
Ya Mesut Özil düşünsene yani. Real Madrid'de oynamış, Arsenal'da oynamış bir Mesut Özil'in var. Sen diyorsun ki Eintracht Frankfurt Bayern Münih yenmiş.
<laughs> O Bayern Münih yeniyordu zaten.
Aa, Mesut
<laughs> Bayern Münih yeniyordu. Mesut Özil oynadığı takım.
e, e, o zaten Bayern Münih'i perişan ediyordu Bremen'de oynarken falan.
<laughs>
Mesut diyecek ki Allah ben nereye geldim? Kafayı yer insan, düşünsene sen dünyayı sallamışsın. Adam diyor ki Frankfurt Bayern'i yenmiş. Yani böyle bir şey olamaz yani. Gerçekten bu çok büyük.
Vizyonda sıkıntı var yani.
Derbi var abi. Beşiktaş maçı var E, hafta sonunda.
Evet.
Şimdi yani Beşiktaş da kazanarak geliyor. Orada da Önder Hoca'yla büyük ihtimalle derbiye çıkacak e, siyah beyazlar.
Hı-hı.
Fenerbahçe'de de Pereira derbiye çıkacak. E, Şimdi iç sahada oynamanın tabii görüntüde bir avantajı var Fenerbahçe tarafından ama bence yani çok ince çizgi, hani kötü bir sonuçta çok dezavantaja dönüşebilecek bir topluluk gibi <laughs> görünüyor şu anda.
Evet. Sence Allah korusun futbol bu tabii de Fenerbahçe yenildi diyelim. Sence hoca gider mi? Bak
Bence hoca zaten gitti.
gitti de
Bence takvim bekleniyor yani. O Ocak ayı bekleniyor. Hoca zaten gitti yani.
bu yanlış işte.
Evet.
Bunu gönder çünkü oyuncu, düşünsene oyuncu Pelkas, şimdi düşünsene Pelkas ne diyordur biliyor musun?
Göndereceksen hemen gönder değil mi?
Dürüstçe ya, bunda kötü bir şey yok. Pelkas diyordur ki yenilirsek inşallah hoca gider. Bak bunu diyor diyordur.
Bunu hissediyordur.
Bunu da diyorsa çok kötü bir şey biliyor musun? Yani bir oyuncu bu psikolojiye gelmemesi lazım. Bak hocayı sevmeyebilirsin. Şimdi ben de oynadım. İşte bir, bir takım arkadaşım vardı. İsmail Güldürenlerle hani hepsinde oynadık isim olarak.
Hı hı.
İsmail Güldüren mesela oynamıyordu. Mutsuzdu.
Fenerbahçe'de de oynadınız.
Fenerbahçe'de ben de ayrılmak istiyorum dedi. Ama hiçbir zaman demedi ki Daum şöyledir, yenilelim de kovulsun.
Ben oynamaya devam edeyim. O düşünceye girmiyor.
Bak gördün mü? Bak bu çok önemli. Ne dedi biliyor musun? Dürüstçe ya bu kadroda oynayamayacağını hissetti ve ayrıldı.
Çünkü takım çok iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor.
Belli ki hoca kalacak yani.
Takım da iyi, oyuncular da iyi. Benim oynadığım dönemde benim etrafımda veya ben dahi hiçbir zaman böyle bir şey aklımızın ucundan geçmedi. Bak oynatılmadığım dönem hiçbir zaman demedim ki ya kaybedelim dedi. Ama şimdi burada en az birkaç oyuncu da vardır biliyor musun? Bu da çok kötü bir şey. Bunu da yaratan hoca. Eğer bunu bir hoca yaratıyorsa bu var ya, sana dedim yani kesmen lazım o bacağı veya o, o hastalık yoksa vücudu sarar yani.
Vücuda sardı yani.
Ve sarmış durumda. Yani tabii ki şimdi Fener kazandı diyelim. E, yine diyecekler ki Serdar Dursun attı, Pereira burada yaptı yapacağını. Şimdi bir hocayı getiriyorsan başkan olarak hiçbir zaman ona müdahale etmeyeceksin. Doğru mu? En başta ne dedik?
Tabii normal o.
Getirdi Pereira'yı. Tamam. Bütün yetkileri de ona verdi. Ne zaman başkan Pereira'yı çağırıp dörtlüye dön dediyse orada bitti abi.
Orada iş bitti zaten.
Ben bunu hep anlatmaya çalıştım. Biter orada. Sen döner ya, çünkü adamın sistemi bu.
Bu arada yine üçlüye döndü Pereira yani. <laughs>
E adam artık öyle bir durumda ki artık başkanı da takmıyor.
Yok evet yani çünkü bence o gideceğini de bildiği için e, şu noktada çok rahat hareket ediyor.
Bizi de takmıyor.
Yok bizlik bir şey yok.
Bak bizi de takmıyor. Biz de çok anlattık.
<laughs> Bizlik bir şey yok.
Bu, bu Berkay'la Serhat da artık umurunda değil diyor Pereira.
<laughs> Yok.
O yüzden bitti bizim için.
Bitti bitti bizim için de bitti.
Bizi bir ara dinliyordu bu.
<laughs>
Şimdi dörtlüye dön diyorsa başkan bunu nasıl diyebilir ya? Bunu başkan demiyor ki. Bunu sen ben diyoruz değil mi?
Evet.
Futbola az çok anladığımız için. Başkan da sen ben işte yanındakiler söylediği için söylüyor.
Aslında o yüzden söylüyor.
Yoksa başkan yapar hocalığı. Ben bunu her zaman anlattım. Aziz Yıldırım gelip bize bir şey söylediğinde başkalarının
Düşüncesiyle
düşüncesiyle söylüyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bir toplantı yapılır. Başkana der ki, tabii başkana der ki ya başkan sen bir Daum'un kapısını çal.
herkes fikirlerini verir.
Bu oyuncuları bir uyandır. Şöyle şöyle olsun der. Başkan da buna ihtiyaç duyarsa söyler. Aziz Yıldırım yapıyordu ama Aziz Yıldırım sürekli yaptığı için artık biz onu şey yapmıştık.
Evet.
Otomatik o artık. Tamam başkan bir girip bize bir fırça kayacak. Biz de bir silkelenip oynayacağız. O başka, bu başka. Şimdi Ali Koç hiçbir zaman karışmıyordu.
Bambaşka kişi.
Karışmayan bir başkan söyledi değil mi?
Ve karışmayacağını da hep söylüyordu zaten.
Böyle bir model. E şimdi girip sen hocaya dörtlü dön, Mesut Özil üzerine kur, Mesut ticaretler, ticari işleri bıraksın falan filan. Buna giriyorsa başkan
Zaten işler kötüye gidiyordur orada yani.
o kötüye gidiyordur. Ve şunu da söyleyeyim, hani başkan da kızmasın. Yani Aziz Yıldırım modelinden hiçbir farkı yok şu an. Var mı sence?
Görüm yok, göremiyorum.
Ya Aziz Yıldırım şimdi kötü değil, iyi değil, değil, o önemli değil.
İyi veya kötü değil. Tarzı aynı olmaya başladı yani.
Tarzı aynı olmaya başladı. Aynısını yapıyor. Demek ki o koltukta bir sıkıntı var Berkay. Ben, ben gerçekten o koltuğa oturmak istemiyorum ben.
<laughs> Yok biz biz buradayız abi.
E, bu koltuk rahat. O koltukta bir sıkıntı var.
Bizdeyiz, buradayız.
O koltuğa oturan Aziz Yıldırım gibi oluyor.
<laughs>
Şimdi enteresan yani. Şimdi başkan ben, ben yaşadığım için şu anda dışarıdan seyrediyorum. Aynısını yapıyor. Gidiyor hocaya karışıyor. Taktiği değiştir diyor. E taktiği değiştiriyorsan sen bu hocayı niye aldın ki?
Demek ki beğenmiyorsun.
Ben Aziz Yıldırım için de düşüncelerimi hep söyledim bu konuda. Eğer sen bir hocaya müdahale ediyorsan taktik kısmında. Bak hocaya dersin ki hoca işi iyi gitmiyor. Sen bir, bu takımı bir topla.
E tabii ki hesabı sen soracaksın zaten.
Hesap, bunu sorabilirsin. Bu bir uyandırma yapabilirsin. Ama sen şimdi düşünsene taktik vermeye gidiyorsan hocaya, o zaman hoca der ki ya sen yapsana birader. Ben niye, beni niye getirdin? Ben hoca olursam bir gün, hani bilemeyiz de olursam sen de başkan olarak bana gelsen de, derim ki Berkay Başkan sen buyur sen yap derim.
Sen yap tabii. İşin normali o.
Beni gönderirsin belki o ama ben onu derim ya. Biz niye o zaman bu lisansı yaptık, bu eğitimi aldık ki?
Tabii. Aynen öyle. Hiçbir değeri kalmıyor.
Ben o zaman başkanlık eğitimi alırdım.
<laughs>
O, o koltuğa oturdum. Şimdi ben buradaysam e bırak da bizim bir bildiğimiz var derim. Pereira da aynı düşüncede. O yüzden üçlüye dönüyor zaten.
Diyor zaten. Benim bildiğim bu diyor, oradan devam ediyor.
Ben, ben bununla başarılı olmak istiyorum diyor. Benim bildiğim kitap bu.
Olacaksak böyle olacağız diyor.
Ben bunu okuyacağım diyor.
Ama o yanlış bir kitap bize göre ve yani sonuçlara göre de o şekilde, oynanan oyuna da göre de o şekilde.
Bak ona göre doğru bize yanlış ya. O da çok önemli değil.
Değil tabii.
Önemli olan sonuç.
Tabii.
Sonuca yansımıyorsa şu an demek ki Fener'e uygun değil.
O zaman bir durum yok.
O yüzden diyorum zaten kredi olayı bu yani.
Aynen. Abi bitireceğiz programı ama Crespo'yu da e, konuşmak istiyorum çok e, kısa bir şekilde. E, <coughs> yani hakikaten Gaziantep maçında e, istatistiklerine de baktım daha sonra. Her istatistiğinde çift tanelere ulaşmış. Yani on on iki tane arası dribbling yapmış, çalım atmış. Bir orta saha oyuncusunun yapacağı bence her şeyi yaptı Crespo.
Muazzam oynadı. Şimdi şöyle, Crespo ile ilgili eleştirdik. Mesela Serdar Dursun'la ilgili söyledik hani yeterli mi değil mi diye. Bunları tartışacağız. İşimiz bu yani. Bu keyifli yanı da bu.
Tabii.
İnsanlar da diyecek ki ya bunlar işi bilmiyor veya katılacak katılmayacak. Güzelliği de bu. Bizi de eleştirecekler ki biz de kendimizi düzeltelim veya işte yenileyelim değil mi?
Aynen öyle. Yenileyelim.
Bu çok önemli.
Tabii.
Update çok önemli ama Crespo ile ilgili ben sana dürüstçe söyleyeyim mi? İlk başta geldiğinde dedik ki yani bu olur mu olmaz mı böyle bir soru işareti vardı. Ama böyle tam karar veremedim biliyor musun? Çünkü göremedik düzgün bir şekilde.
Evet.
Galatasaray maçında girdi, golü attı. O da bir şey ifade etmiyor.
O da yanıltıcı olabilir, olur dedik.
Yanıltıcı olur çünkü girip gol attı.
Tabii.
Crespo müthiş futbolcu değil. E şimdi anladım ki bu adamda mu- muazzam bir kumaş var. Bak o yüzden Pereira, yani Pereira'yı keşke Fenerbahçe'nin akademi bölümüne getirse.
Scout bölümüne.
Scout, scout ve altyapı.
<laughs>
Gerçekten yani belki kabul etmezdi, etmezdi ama bak bazı insanlar, ben bunu hep anlattım.
Tabii ki.
Marco Pezzoli, bak bu ismi araştır.
Evet.
Alma, Almanya'nın bence en iyi altyapı hocalarından bir tanesi.
Baktım ben ona. Sen söyledin, evet. Evet.
Bu kanıtlı yani.
Evet.
Çıkardığı oyuncunun haddi hesabı yok. Hoffenheim'da bir dönem profesyonel hocalık yaptı ve tutmadı biliyor musun? Pereira da aynısı. Yani Pereira profesyonel hocası olamaz anlamında değil. Zaten o profesyonel olmuş artık.
Tabii tabii.
Büyük takımları çalıştırıyor.
Tabii tabii.
Ama bazı oyuncular, bazı hocalar oraya ait biliyor musun? Çünkü o oyuncularla çalışabiliyor. Crespo'yu bulmuş getirmiş ya.
Tabii.
Bak önemli bir futbolcu.
Tabii.
Demek ki kabiliyeti o. Yani daha yetenekli görünüyor.
Orada çok daha yetenekli görünüyor yani.
Bu demek değildir ki kötü hoca, iyi hoca.
Ya, tabii.
Bir yerde gider yine iyi hocalık yapar veya teklif gelir.
Zaten şimdi Flamengo ile adı geçiyor.
E, hemen ben götüreyim. Gerçekten vallahi ben götüreyim. Hemen desin ki ben Flamengo, yolda Flamengo oynuyor oynuyor götürürüm onu ben. Gerçekten. Beraber seninle Flamengo var değil mi öyle bir dans?
<laughs> Var var.
Var var.
Alex'e de söyler misin?
Alex'e de söylerim onu bir karşıla Flamengo, Brezilya'da samba mamba kral yaparım onu orada.
<laughs> Brezilya'da.
Yeter ki desin ki ben gidiyorum, ben götüreceğim. Söz. Söz verdim.
Buradan sözü verdik.
<laughs> Senin de kardeşim benim.
<laughs> Abi ağzına sağlık.
<laughs> Böyle kapatalım programı.
<laughs> Hatırlatmamızı yaptıktan sonra Fanzin Fenerbahçe'yi kapatacağız. Bu haftanın sosyal bahis fenomeni Kasım ayında yüzde altmış beş başarı oranıyla her üç kupondan ikisini tutturan Toto Voidball. Başarı oranıyla gelecekten gelmiş gibi kuponları görmek için yorumlardaki linkten sen de Tuttur'a üye ol ve kazanmaya başla diyoruz. Fanzin Fenerbahçe'nin sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Fanzine özel ilk kuponunda yüz T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda yüz T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.